Odam burası, bir şey olursa gelirsin.
Om yakışıklıymış bu arada. Ay ne diyorum ben. Saat kaç ya? Kendime bir kahvaltı yapacağım. Yuh amka, bunların hepsini sen mi yaptın?
Yani evet.
Ben şunları temizleyip geliyorum.
Ya yok, ben alırım, sen dur.
İyi tamam. İyi çocukmuş bu da he.
Sen girmeyecek misin?
Yok ya, iyiyim ben böyle.
Haha. Lan bu sudan niye hala çıkmadı? Hassiktir, yüzmeyi biliyor muydu bu?
Ya mal mısın amk?
Yüzmeyi bilmiyor musun sen?
Yani evet, bilmiyorum.
Alo kanka, efendim.
Kanka bu gece denizde bizim grup falan takılalım mı?
E olur aslında.
Tamamdır, bir saate buluşalım.
N'olmuş?
Grup burada buluşalım diyor.
O iyi olur.
Kanka hadi söyle.
E ahu şey, ben senden hoşlanıyorum.
Ne?